Hikayem Burada YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Caner. Bir gün sağ elim yüzünden markette neredeyse tutuklanıyordum. Nasıl mı? Sağ elim kontrolüm dışında hareket ediyor. Üstelik ben tam bir sağlağım. Market alışverişi sırasında sağ elim birden çikolataları cebime atmaya başladı. Hem de güvenliğin gözü önünde. "Hey, ne yapıyorsun sen?" diye bir ses duyunca başımı çevirdim. Karşımda güvenlik görevlisi dikiliyordu. Kaşlarını çatmış bana bakıyordu. "Bu bir yanlış anlama," dedim hemen. "Ben çikolataları cebime koymadım. Sağ elim, yani elim, o yaptı." Güvenlik görevlisi gözlerini kısarak, "Çikolatalar kendi kendine mi cebine girdi?" diye sordu alaycı bir şekilde. "Hayır, aslında evet. Yani benim sağ elim var ama o, nasıl anlatsam, benden bağımsız hareket ediyor. Yani yabancı el sendromum var." Güvenlik görevlisi bir an duraksadı. Ardından derin bir nefes alarak, "Tamam, bu şimdiye kadar duyduğum en saçma bahane olabilir. Benimle ofise geliyorsun," dedi. "Of, bekle, dur bir saniye," dedim. Panikle cebimden telefonumu çıkardım ve doktordan aldığım raporu bulmaya çalıştım. Ekranda raporu gösterdim. "Bakın, bu raporda hastalığım açıklanıyor. Yabancı el sendromu diye bir şey gerçekten var." Görevli rapora göz attı. Ardından kaşlarını kaldırarak, "Demek ki doğruymuş," dedi. Ama yine de bu durum markette çikolata çalmaya çalıştığın gerçeğini değiştirmiyor. Yani şaka yapıyorum, sakin ol. Anlaşılan zor bir durumdasın. Derin bir nefes aldım. Teşekkür ederim. Gerçekten bu durum beni sık sık zor durumda bırakıyor. Bu olay sağ elimle yaşadığım zorluklardan sadece biri. Eğer bu durumu daha önce duymadıysanız kısaca açıklayayım. Tıpta buna yabancı el sendromu deniyor. Oldukça nadir görülen bu hastalık beynimdeki bazı bölgelerin sağ elimi kontrol edememesiyle ortaya çıkıyor. Sanki elime kendi iradesini veriyor gibi. Elim bazen tamamen kendi başına hareket ediyor ve beni zor durumda bırakıyor. Bu durum hayatımın birçok alanını etkiliyor. Mesela liseye ilk başladığım gün. Henüz yeni olduğum için kimseyi tanımıyordum. Koridorda yürürken sağ elim birdenbire iradem dışında hareket edip yanımdan geçen zorba tipli birinin suratına tokat attı. Şaşkınlıkla etrafıma bakarken o zorba sinirle bana döndü. Adının Mert olduğunu sonradan öğreneceğim o çocuk. "Ne yapıyorsun sen? Bana mı saldırıyorsun?" diye bağırdı. "Hayır, hayır, yemin ederim. Bu benim kontrolümde değil. Sağ elim, yani o kendisi hareket ediyor," dedim kelimeler ağzımdan dökülürken. Elimi kontrol altına almaya çalışıyordum ama elim bana itaatsizce havada sallanıyordu. Mert bana yaklaşıp elimi tuttu. "Demek sağ elin kendi başına hareket ediyor ha? Bakalım sağ elin ne kadar güçlü," dedi ve elimi bükmeye çalıştı. Ama sağ elim ona da karşılık vererek Mert'in elinden tutup tekrar yüzüne bir tokat attı. Mert yüzünde şaşkınlık ve öfkeyle geri çekildi.
Sen gerçekten şansını zorluyorsun," dedi. Etrafımdaki birkaç öğrenci ise gülmekten kendini alamıyordu. "Yemin ederim bu benim suçum değil," dedim. Gözlerimle yardım arayarak etrafa bakındım. Tam o sırada öğretmen geldi. "Ne oluyor burada?" dedi sert bir sesle. Mert hemen durumu öğretmene anlattı. Ama elbette benim ne dediğim öğretmenin pek umrunda olmadı. "Bu tarz davranışlara burada yer yok," dedi ve beni sertçe idareye gönderdi. İdarede müdür yardımcısı olanları dinledikten sonra az kalsın bir hafta okuldan uzaklaştırma cezası alacaktın, dedi ciddi bir ifadeyle. Ama doktor raporunu gördüğümde durumu anladım. Yine de böyle olayların tekrar etmemesi için dikkatli olman gerekiyor. Raporum sayesinde cezadan kurtulmuştum. Ama bu yaşadıklarımın ne kadar zor olduğunu bir kez daha anlamıştım. Sınıfta bir gün dersteyken sağ elim bir kez daha iş başındaydı. Birdenbire harekete geçti ve yüzüme tokat atmaya başladı. İlk başta ne olduğunu anlamadım. Sanki başka biri bana vuruyormuş gibiydi. O anda sınıfta kahkahalar yükseldi. Herkes bana bakarak gülüyordu. Bir kız, "Kendi kendine tokat atıyor. Ne kadar komik." Ben elimle savaşıyordum. "Hayır, hayır, bu komik değil. Lütfen dur," dedim ama sağ elim beni dinlemiyordu. Sınıfta alaylar ve kahkahalar yükseliyordu. Öğretmen bile ne yapacağını şaşırdı. Beni izlerken yüzünde tuhaf bir ifade belirdi. "Caner, ne yapıyorsun?" diye sordu öğretmen sonunda. "Özür dilerim öğretmenim. Elim, yani sağ elim. O benden bağımsız hareket ediyor," dedim durumu açıklamaya çalışarak. Öğretmen kaşlarını çattı. "Caner, yapma şunu." "Öğretmenim, ben yapmıyorum," dedim çaresizce. Ancak sağ elim hala kontrolsüzce hareket etmeye devam ediyordu. Bu durum sınıftaki diğer öğrencileri daha da güldürmeye başladı. Öğretmen bir kez daha uyararak, "Caner, son kez söylüyorum, yapma şunu. Bu hiç komik değil." "Öğretmenim, vallahi ben yapmıyorum," dedim ama sağ elim hala benimle oyun oynuyormuş gibi durmadan hareket ediyordu. Sonunda öğretmen dayanamayarak, "Caner, çık dışarı. Dersten kovuldun," dedi. Başım önde sınıftan çıktım. Utanmış ve çaresizdim. Bir süre sonra öğretmen durumu öğrendi ve beni odasına çağırarak, "Caner, senin hasta olduğunu bilmiyordum. Lütfen kusuruma bakma. O an ne yapacağımı bilemedim," dedi yüzünde pişmanlıkla. "Önemli değil öğretmenim. Bu durum bazen gerçekten zor olabiliyor," dedim hafifçe gülümseyerek. Bir keresinde de metroda oturuyordum ve sağ elim birden yanımdaki adamın gazetesini kaptı. Adam bana şaşkınlıkla bakarken ben ne yapacağımı bilemedim. "Üzgünüm, bu benim suçum değil. Elim, o kendi kendine hareket ediyor," dedim aceleyle. Adam gazetesini geri alırken hafifçe güldü.
Bu kadar garip bir bahane duymamıştım ama neyse. Sorun değil, dedi. Ama her zaman bu kadar şanslı olamayabilirim. Bir gün arkadaşlarımla kafede oturuyorduk. Keyifli bir sohbetin ortasındaydık ki sağ elim birdenbire arkamdaki kızın saçlarına doğru yöneldi. Yapma, yapma, aman Allah'ım diye içimden geçirdim ama elim beni dinlemedi. Kızın uzun sarı saçlarına sıkıca yapıştı ve bir anda çekmeye başladı. Kızın çığlığı kafede yankılandı. "Aa, ne yapıyorsun sen? Bırak saçımı!" diye bağırdı kız şok içinde. Kızın yanında oturan erkek arkadaşı hemen ayağa kalktı. "Hey, sen ne yapıyorsun?" diye bana doğru hamle yaptı. Ben panik içinde ne yapacağımı bilemeden ben yapmıyorum. <laughs> Elim, sağ elim, o benden bağımsız hareket ediyor, dedim durumu anlatmaya çalışarak. Ama işler daha da kötüleşiyordu. Sağ elim hala kıza yapışmış, onu bırakmıyordu. Erkek arkadaşının gözleri öfkeyle dolmuştu. "Bir insanın saçı kendi kendine mi çekilir? Sen ciddi misin?" diye bağırdı. Sonra aniden bana doğru bir adım attı ve "Sana şimdi gününü göstereceğim." O sırada Ali araya girdi. "Durun durun, sakin olun. Gerçekten Caner'in eli kendi başına hareket ediyor. Bu bir hastalık. Yabancı el sendromu diye bir şey var. İnanın bana." Kız şaşkınlıkla Ali'ye döndü. "Ne? Yani bu bir hastalık mı?" dedi şaşkınlıkla. Ali hemen cebinden telefonunu çıkardı ve bir makale açarak kıza gösterdi. "Bakın işte bu hastalık hakkında bir makale. Gerçekten Caner'in suçu yok." Kızın erkek arkadaşı hala şüpheliydi ama kız sakinleşmeye başlamıştı. "Yani gerçekten mi? Senin bir hastalığın mı var?" diye sordu bana bakarak. "Maalesef öyle," dedim utançla. "Bu durum beni de zorluyor, inanın." Kız bir an duraksadı. Ardından gülümsemeye başladı. "Tamam, madem öyle affedildin. Ama bir daha saçlarıma yaklaşmasan iyi olur." Yaz tatilinde büyük bir teknoloji firmasına staj için görüşmeye gitmiştim. Bu fırsat benim için çok önemliydi. Çünkü kariyerime bu alanda başlamak istiyordum. Odaya girer girmez patronun masasına doğru ilerledim. Patron beni görünce gülümsedi. "Hoş geldin Caner," dedi ve elini uzattı. Ben de hemen elimi uzattım. Ancak o anda sağ elim kontrolden çıktı. Patronun elini sıkıca kavradım ve bırakmadım. Hatta elim patronun elini sıkıca tutarken onu istemsizce yukarı aşağı sallamaya başladı. Patron hafifçe kaşlarını kaldırarak "Caner, elimi bıraksam mı acaba?" diye sordu şaşkınlıkla. Panikledim. Pardon, hemen bırakıyorum" dedim ama sağ elim hala onun elini sıkıyor ve sallamaya devam ediyordu. İçimden "Lütfen, şimdi sırası değil" diye geçiriyordum ama elim beni dinlemiyordu. Patronun yüzündeki gülümseme hızla kayboldu. "Caner, elimi bırak lütfen," dedi sesinde belirgin bir rahatsızlıkla. "Nasıl anlatabilirim bilmiyorum ama sağ elim, yani bu el bazen kontrolüm dışında hareket ediyor," dedim ter içinde kalmış bir halde. "Gerçekten özür dilerim, hemen bırakmaya çalışıyorum." Ancak sağ elim hala patronun elini yukarı aşağı sallıyordu. Adam sonunda elini çekmeyi başardı ve şaşkınlıkla bana baktı.
Caner, bu iş için uygun biri olduğundan emin değilim, dedi. Yüzündeki gülümseme tamamen kaybolmuştu. Stajyerlerimizin el becerileri üzerinde tam kontrol sahibi olmaları gerekiyor. O an anladım ki bu iş görüşmesi tam anlamıyla bir felakete dönüşmüştü. Anlıyorum, dedim ve sessizce odadan çıktım. Sonuç olarak sağ elimle olan bu maceralı hayatımı sevmesem de ona alışmak zorundayım ve elimde olmadan yaşadığım bu durumla yaşamayı öğrenmem gerekiyor. Eğer bir gün beni sokakta sağ elimle tartışırken görürseniz bilin ki sadece kendi hayatımla başa çıkmaya çalışıyorum. Hey, bu arada şimdi kanala abone olsanız iyi olur ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bay bay.